Bu yaz hangi esansiyel yağlara ihtiyacınız var? Yaz sonunda geldi. Beraberinde bir dizi güzel şey getiriyor. Bununla birlikte yaz aylarında polen, yabani otlar ve hatta bazı çiçekler acı verici alerjik rahatsızlıklara neden olabilir. Birçoğumuz gibi kendinizi bir kez daha yaz alerjilerinin kurbanı olarak bulduysanız, o zaman uçucu yağlar size yardımcı olacaktır. Sağlıklı yaşamınıza geri dönmenize yardımcı olmak, hastalıklarınızı azaltmak ve bünyenizi rahatlatmak için harika çalışan 3 esansiyel yağını sizler için derledik. Lavanta. Lavanta esansiyel yağı çok taze, hafif tatlı ve çiçek aromasına sahiptir. Ve sadece yaz için değil, yıl boyunca bir dizi rahatsızlığı gidermek için mükemmeldir. Yağın rengi sadece sarı bir renk tonu ile berraktır ve özellikle ince bir kıvama sahiptir. Kaygı tedavisi, spor yapanların ayak sağlığı diye bilinen rahatsızlıkların tedavisi veya deride kaşıntı ve çatlakların giderilmesi gibi kullanım alanları çok geniş bir doğal yağdır. Aynı zamanda aşağıdakiler için de harikadır. Küçük kesik ve sıyrıklar. Bunun nedeni antibakteriyel nitelikleridir. Böcek ısırığı, yara izlerinin görünümlerini azaltmak ve hafif yanıklar. Biberiye. Biberiye esansiyel yağı çok hafif koklandığında harika bir kokuya sahiptir. Kokusu bir anda canlanmaya olanak sağlar. Uzun bir yolculuğa veya tatile çıkmak ya da yaz sınavlarınız için çalışmaya hazırlanmak isteyen herkes için mükemmel bir seçimdir. Çünkü bellek gücünü artırmaya yardımcı olmak için mükemmeldir. Bunun yanı sıra biberiye de aşağıdakiler için kullanabilecek çok güçlü bir uçucu yağdır. Ağrıyan kaslar, kepek ve genel saç bakımı ve depresyon. Ylang ylang. Bugün bahsettiğimiz 3 esansiyel yağdan ylang ylang en güzel aromalardan birine sahiptir. Çiçeksi, tatlı ve hafif meyveli bir kokusu vardır. Kokusuyla bile yazın yanınızda olması gereken bir esansiyel yağdır. Meditasyon yapmayı seven, endişe veya stresle ilgili sorunları olan biriyseniz ylang ylang sinirlerinizi sakinleştirmenize yardımcı olur. Bu mükemmel yağın diğer kullanım alanları: yağlı cilt ve akne ile mücadele, hassas ciltlerde dikkat edilmesi gerekebilir. Anksiyete nedeniyle kalp çarpıntısı rahatsızlığınız varsa ylang ylang yağını kullanmanızı kesinlikle öneririz.
Ürünlerimizi www.loftytr.com adresinden ve Trendyol Lofty mağazamızdan temin edebilirsiniz. Ayrıca kampanyalardan ve indirimlerden haberdar olabilmek için sosyal medya hesaplarımızı ve YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz.